Diyor. Bütün bu hususları değerlendirdikten sonra ilgili kanun maddesini anayasaya aykırı buluyor ve iptal ediyor. Yani biz bunu nasıl yorumlamalıyız? Özellikle burada bu kararı şu anda derdest önünde bulunan hakimlere, asliye hukuk hakimlerine belki beni dinleyenler olacaktır. Çok sayıda izlendiğini de biliyorum bu videoların. Şunu hemen söyleyeyim. Vatandaşın mağduriyetini katlayacak şekilde sürecin uzatılmasına neden olacak şekilde asla ama asla yorumlanmaması gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'nin meramı daha önce kararları da bir bütün halinde değerlendirdiğinizde şu ortaya çıkıyor. Ya arkadaş zaten açıkça bir hukuka aykırılık var. Açıkça istisnai olması gereken ve hatta haksız fiil olarak tanımladığımız kamulaştırması el atmayı yasal düzenlemelerle sanki olağan bir kanun yoluymuş gibi değerlendirilerek hukukileştirmek anayasaya aykırıdır diyor. Tescilli sağlamak bu mağduriyeti, bu zararları katlar diyor. Dolayısıyla senin burada yapman gereken şey sanki ama sanki fiili olarak bir kamulaştırmasız el atma durumu söz konusuymuş gibi bunu değerlendir ve açıkça hızlı bir biçimde o zararı tazmin et diyor. Ve hatta yasama organına da aslında bir mesaj veriyor. Diyor ki sen burada hukuki kamulaştırması el atma, fiili kamulaştırması el atma ayrımlarını boş ver. Burada da açıkça net bir biçimde zararı karşılaman gerekiyor ve sen idareye açıkça beş yıl eğer kamu hizmetine tahsis ettiğin bir yeri kamulaştırmıyorsan orayı terk etme zorunluluğu ver bir kanuni düzenlemeyle ya da hemen ama hemen o beş yıldan sonra kamulaştırma işlemlerine giriş diyor. Bunu da düzenlemen gerekir diyor. Yani vatandaşın ayrıca kamulaştırmasız el atma davası açmasını falan bekleme. Bunun için harcama yapmasını isteme diyor. Bakalım yasama organı bu konudaki görevi görecek mi ve bu konudaki görev kapsamında da yapması gereken düzenlemeleri gerçekleştirecek mi? O yasama organının işi ama uygulamacılar olarak bizlerin işi bu Anayasa Mahkemesi kararını arkadaki diğer kararlarla birlikte değerlendirerek hızlı bir biçimde hiçbir değerlendirme yapmaksızın imar planında beş yılı geçmişse hemen tazminata hükmetmesi gerekmesini sağlamaktır. Burada hem hakimlere hem de avukatlara çok ciddi görev düşüyor. Lütfen bunun aksini yorumlamalar şeklinde süreci atiye bırakmak ve belirsizliği daha da arttırır hale getirmek asla ama asla hiç kimsenin yapacağı bir davranış biçimi olmamalı diyorum. Çünkü görev konusunda birçok tapu taça atmak isteyen hakimlerimiz süreçlerin çok uzaması